Selamünaleyküm. Yamadi'de, Türkmen Dağı'nda şu anda Cebel İslam Taburu'nun makarındayız. Komutan yardımcısı burada, şey Zahir hocamız burada.
Bismillah.
Sizlere selamları var. Buyur hocam.
Bismillah, elhamdülillah. Selamun aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Allah razı olsun arkadaşlardan. Ee, teşekkür ederim. Arkadaşlarımız yardımımıza geldi. Ee, mücahit arkadaşlarımızın Türkmen Dağı'ndan çok selamları var. İstanbul'daki arkadaşlarımıza, Türkiye'deki arkadaşlarımıza Allah kabul etsin, Allah razı olsun kenardan. Ee, yani e, çok e, Allah bereket versin mallarına, mülklerine. Oradaki arkadaşlarımızın e, Fetih bin dört yüz elli üç e, derneğine e, çok teşekkür ediyoruz.
Selamünaleyküm.
Allah razı olsun. Allah kabul etsin. Mallarına, mülklerine bereket versin. E, her zaman onlara biz e, dualarını bekliyoruz inşallah. Dualarını istiyoruz. Ziyaretlerini istiyoruz. E, çok teşekkür ediyoruz. Buradaki arkadaşlar, mücahitler, arkadaşlarım e, çok selamı var. Durumlar iyi inşallah. Allah'a şükür olsun. Elhamdülillah Rabbil Alemin. E, devamlı edecek inşallah. Allah da bize yani e, bu yoldan ayırmasın yani.
Amin.
Dua edin. Allah razı olsun. Selamun Aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.
Selamünaleyküm. Allah razı olsun.